AKP bütçeni al başına çal. AKP bütçeni al başına çal.
Sermayeye değil, emekçiye bütçe.
İşte emekli aylıklarının 17 bin lira olduğu, asgari ücretin 22 bin lirada çakıldığı bir ülkede barıştan söz edilebilir mi? İnsanların en temel hakkı olan seçme ve seçilme hakkının yok sayıldığı, millet iradesine darbe yapılmak istendiği, insanların temel hak ve özgürlüklerinin çiğnendiği bir ülkede toplumsal barıştan söz edilebilir mi?
Faşizme karşı omuz omuza.
Faşizme karşı omuz omuza. Faşizme karşı omuz omuza.